Piyasaları. Aslında gerçek gündeme biz dönelim. Tabii finansal piyasalar da gündem gerçek ama realite de var. Nedir? High Tech fuarı var. High Tech Port Genel Koordinatörü Hakan Kurt bizimle. Hakan Bey, hoş geldiniz. Şimdi iki farklı yön var.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Bir finansal piyasalar, bir reel piyasalar. Reel piyasalar daha büyük etki aslında ama çok uzun vadeli. Öbürü daha kısa vadeli. Şimdi biraz High Tech Port'tan bahsedelim. Geçen sene iki gerçekleştirildi. Çok başarılıydı.
Evet.
Bu sene nerede yapılıyor? Neler var gündeminde? Başlıklar nasıl? Katılımcılar nasıl? Hangi firmalar Türkiye'den katılım yapıyor?
Efendim de burada bu projenin çıkışı ve devamını, felsefesini çok iyi öngörmek lazım. 2011 yılında bu projenin sahibi Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği MÜSİAD ortaya bir irade koymuştu. Belki bugünleri öngören orta gelir tuzağı. Bu proje aslında orta gelir tuzağından çıkmak için ortaya koyulmuş bir yerde. İncelediğimizde görüyoruz ki gelişmiş ülkeler 32-33 senede bu tuzaktan çıkabilmişler. Yani 10 bin dolarlar seviyelerinden 25 bin dolarlara milli gelirde 32-33 senede gelmişler. İki ülke hariç. Birisi Güney Kore, birisi Tayvan. Bunların da çıkış yöntemi yüksek teknolojiye endeksli katma değerli üretim olmuş. High Tech Port biraz da bu ortaya koyulan gelir tuzağı analizinin bir çıkış yöntemi olarak MÜSİAD tarafından ortaya koyulan bir projeydi. Dediğiniz gibi ilki Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımlarıyla İstanbul'da gerçekleştirdi. Sonra gördük ki gerçekten çok büyük bir ilgi var ve biz bunu Türkiye'nin ürettiği bu know-how'ı yurt dışına pazarlamalıyız. Ve bu anlamda bu yıl fuarımızı Qatar'da gerçekleştiriyoruz. Proje Katar Emiri'nin himayeleriyle ve inşallah katılacaklar programlarına göre. Dolayısıyla Katar küçük bir ülke ama şunu öngörüyoruz. 1 milyon 200 bin nüfus olan, 270 bin yerel Katarlı olan bir ülke. Milli geliri 200 milyar dolar civarında. Dünyanın en büyük 4. doğalgaz üreticisi. Bu sayede önemli bir likit akışı sağlıyor kendine, hem kendine hem dünyaya. 1971'de bağımsızlığını kazanmış genç bir ülke, dinamik bir ülke. 2022 Dünya Kupası'nın Katar'da düzenlenmesi vesilesiyle de çok büyük alt ve üst yapı yatırımları olan bir ülke. Dolayısıyla biz Katar'a şu şekilde bakıyoruz. Bir kere Katar, Türkiye ile şu an diplomatik ilişkileri çok iyi, devlet başkanları düzeyinde ve alt kadrolar düzeyinde iyi olan bir ülke. Bu sayede Katar'ı port yapıp özellikle Körfez bölgelerinde Türkiye'nin önünü açacak bir pazar geliştirme projesi olarak görüyoruz bunu. Türkiye geçen yılki katılımcılar tabii çok önemli kazanımlar sağladılar fuardan. Bu yıl rekor sayılabilecek bir katılımı 67 firmayla Katar'a çıkarma yapıyoruz. 3000 metrekareye aşan bir fuar alanında sergileme gerçekleştirecek. Tabii çok önemli de bir özelliği var. Katarlı katılımcılar ve Türk katılımcılar dışında katılımcı kabul etmiyoruz. Yani fuarda iş geliştirme anlamında monopol bir piyasa sağlamış oluyoruz firmalara. Bu anlamda firmalarımız Katarlı kurum ve firmalarla Ortaklık, iş geliştirme, orada yatırım, burada yatırım gibi çeşitli sektörler, çeşitli yöntemlerle iş geliştirme gerçekleştirebilecekler. Qatar tarafından da fuara çok büyük bir ilgi var. Bir devlet etkinliği şeklinde organize ediliyor fuar. Dolayısıyla fuarımızın oradaki stratejik ortakları Qatar Savunma Bakanlığı, Qatar Silahlı Kuvvetleri, ICT Qatar Bakanlığı, Başbakanlık, Qatar Airways çok önemli. Bunlar oradaki ortaklarımız, katılımcı olarak katılacaklar fuara da. Tabii Qatar ekonomisi de biraz devlet eksenli bir ekonomi. Ekonomisinin %92'si devletin elinde ve devlet şirketleriyle yönetiliyor. %8'i özel sektör.
Özel.
Dolayısıyla bunları doğru analiz edip Türkiye'den de bu katılımcı firmalarımızın içerisinde Türkiye'nin devleri var. İşte savunma sanayinde Aselsan, Havelsan, Roketsan, TAI, yine BMC çok önemli bir faktör. Aynı zamanda BMC'nin buradaki rolü çok büyük. Qatar Silahlı Kuvvetleri ile direkt ortak BMC. Dolayısıyla her iki tarafı da iyi bilen ve her iki tarafı da göre uygun hareket edebilen bir firmamız. Özellikle savunmacı firmalarımız olduğu gibi havacılık sektöründe uğraş veren firmalarımız için de çok önemli bir pazar. Çünkü Qatar Airways orta vadede çok büyük gövdeli uçak siparişi yaptı. Neredeyse Türk Hava Yolları'nın 5 katı kadar. Dolayısıyla o bölgede lider olmak istiyor. Bizim havacılık sektörümüzde Türk Hava Yolları'ndan elde ettiği önemli bir know-how var.
Evet.
Umarım inşallah bu sektörler orada birleşmiş olacak.
Şimdi bir de tabii bu fuarda, daha doğrusu High Tech Port'ta şöyle bir baktığımda dikkatimi çeken Türkiye'nin ilk bölgesel jet uçağı.
Evet, bu çok önemli.
Nedir o?
7 Haziran seçimlerinden önce Sayın Başbakanımız lansmanlarını yapmışlardı. Bölgesel uçağımız, milli uçağımız TRJet. TRJet tabii multifunctional bir uçak. Yani aynı 2009'da üretimi tamamlanacak. Fabrika kuruluyor. IP satış hakları savunma sanayi müsteşarlığında. Hem askeri uçak, hem ambulans uçak, hem istihbarat uçağı, hem yangın söndürme uçağı gibi çeşitli fonksiyonlarda aynı zamanda bölgesel sivil uçak olarak da düşük menzillerde kullanılabiliyor. Dolayısıyla bu anlamda TRJet'i hem çok önemsiyoruz, hem bu etkinlikle ilgili, TRJet'le ilgili önemli çalışmalar yapıyoruz. Ülkemize yakın vadede çok önemli katma değer oluşturacağını düşünüyoruz.
Peki BMC'de de 7 tane büyük savunma aracın tanıtımı yapılacak diye biliyorum.
Evet. Evet. Evet, doğru.
Daha önce Türkiye'de de gerçekleşti bu. Orada da Qatar'da gövde gösterisi yapılacak bildiğim kadarıyla, değil mi?
Evet. Doğru. Çünkü BMC o bölge için, hatta bu stratejinin gerçekleştirilmesi için çok önemli bir faktör. Yakın dönemde Katarların Türkiye'de 3 önemli teknoloji yatırımı oldu. Birisi BMC, birisi Digiturk, birisi Pozitron. Bu Digiturk ile Pozitron satın alma şeklinde gerçekleştirildi. BMC ortaklık ve ortaklığın büyük kısmı BMC'de. Dolayısıyla biz bu modeli Türkiye için özellikle Körfez bölgesiyle yapacağı stratejik sektörlerdeki alışveriş için çok önemsiyoruz.
Burada Türkiye üretim gücünü ortaya koyup Qatar'da hem bölgeyle olan sıcak ilişkilerini hem de finansal finansal gücünü ortaya koyuyor. Özellikle reel sektörün biraz önce bahsettiğiniz sabır meselesi çok önemlidir. Bu finansal sabrı gerektirir. Dolayısıyla Qatar'da orta vadede sanayi, hem savunma sanayine hem stratejik sektörlere ve teknolojik sanayine yatırım yapmak istiyor. BMC bunun için, firmalarımız için ve Qatar için çok önemli bir rol model. Dediğiniz gibi 7 tane büyük aracının sergilemesini yapacak. Bildiğim kadarıyla Qatar'a da siparişleri vardı, bu yıl içerisinde teslim edilecek. Dolayısıyla BMC bizim elimizdeki hem Türkiye açısından hem de Qatar açısından hem de savunma sanayinin bölgedeki gelişimi açısından en önemli rol model.
Şimdi 6-8 Ekim tarihlerinde gerçekleşecek bir ay sonra, 1,5 ay sonra.
6-8 Ekim'de, evet.
Şimdi Türkiye'nin dünyada peki bu Türkiye'nin yeri ve pazarı büyüklüğü açısından soruyorum. Neredeyiz? Daha yeni başladık yani.
Gerçekçi olmak gerekirse 2004 yılında Türkiye hazır alım projeleri dur demiş savunma sanayinde ve artık kendi ürününü geliştirebilen, seri üretimine başlayabilen ve bunu dünyaya pazarlayabilen bir ülke stratejisini 2004 yılında ortaya koymuş.
Savunmada millileşme o zaman.
Yani 10 yıllık bir süreç. 10 yılda geldiğimiz noktada o gün ihracatımız 200 milyon dolarlar civarındaydı. Bugün 1.647 ile geçen yıl 2014'te kapattı. Tabii Türkiye açısından rakamlar şu an için küçük. Ama 2004 yılında stratejisini koyan ve üretimine bu şekilde başlayan bir ülke için sanıyorum gelecek 10 yıl çok önemli bir zirve dönemi olacak.
Katlanarak artma potansiyeli var o zaman.
Yani şöyle düşünün, ürettiğimiz milli atak helikopteri 40 ile 60 milyon dolar arasında segmenti olan bir küpe. 30 tane sipariş edildiği zaman 2 milyar dolarlık bir ticaret hacmi oluşuyor.
Tabii.
Dolayısıyla ama atak helikopterini de daha Türk Silahlı Kuvvetleri'ne geçen yıl teslim edebildik. Ürünlerimiz şu an Türkiye son 10 yıldaki atağıyla, tabii savunma sanayi sadece bir stratejik, sadece bir iktisadi güç demek değil, stratejik güç demek.
Tabii tabii. Asıl konu o.
İşte bugün istemediğimiz şekilde yaşanan terör olaylarının sonunu görüyoruz ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bugün çok daha güçlü olduğunu, İHA'larla, helikopterleriyle, tanklarla çok daha güçlü olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla 2014 yılında bizim nihai ürünlerimiz oluşmaya başladı. Ve kısa dönemde çok seri şekilde önümüzdeki 10 yıl, kısa dönem savunma sanayinde kısa dönem 10 yıl demek, önümüzdeki 10 yıl çok ciddi sonuçlar elde edeceğimizi göreceğiz.
Evet, evet. Evet.
Türkiye'nin mühendislik altyapısı çok kuvvetli.
Hı hı.
Dünya standartlarının üzerinde. Ürettiğimiz İHA'lar kendi alanlarında dünyada ilk üçe giriyorlar. Dolayısıyla Türkiye'nin bu mühendislik üstünlüğünü dünyada önemli işbirlikleri yaparak portlar, işte Qatar gibi belki Azerbaycan gibi portlar yaparak finansal altyapıyla birleştirip o sabrı da kolaylaştırıp dünyaya pazarlamak gerek.
Hı hı.
Tabii Bu güç Türkiye'de artık olduğu için ister istemez global güçlerin, küresel odakların bir savaş unsuru haline giriyor bu gücü elde etmek.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye artık çok daha kararlı, çok daha güçlü.
Yıldız'da
Şöyle bir özgüvenimiz var artık. Biz 2004 yılındaki gibi diğer ülkelerin ürettiği savunma sanayi teknolojilerine bağlı değiliz.
bağlı değiliz.
Kendimiz üretiyoruz. Kendimiz üretmekle yetinmeyip artık dost ve müttefik ülkelere ihraç eder konuma geldik.
Satıyoruz, ihracat ediyoruz. Devamlılığı tabii çok önemli ülkemiz açısından. Belki bu Orta Doğu'daki gelişmeleri ve Türkiye'ye karşı oluşan bu algıyı bu resme de bakarak biraz <laughs> değerlendirmek lazım gibi gözüküyor.
Evet, evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Seda Hanım.
Tekrardan hatırlatalım. High Tech Port ikincisi Qatar'da gerçekleşecek. İlki geçen sene gerçekleşmişti. 6-8 Ekim tarihlerinde olacak. Oldukça önemli. BMC burada öncü diyelim. 7 büyük savunma aracını fuarda tanıtımını gerçekleştirecek ve ilk bölgesel jet uçağı TR Jet Orta Doğu'da ilk kez görücüye çıkacak. Oldukça önemli bir fuar olarak ajandamıza not alalım. Tekrar teşekkür ediyorum aktardıklarınız için. High Tech Port Genel Koordinatörü Hakan Kurt'a teşekkür ediyoruz. Borsa İstanbul'un kapanışını aktaralım. Son 72.278, %2,06 eksi ve dolar 2.94.60, euro 3.37.80. ABD piyasaları, Avrupa piyasaları %2 ila 4 arasında satıcılı seyrine devam ediyor. Kahve molasının sonuna geldik. Herkese iyi günler dilerim.
Koalisyon olmadı, sandık göründü. Partiler 7 Haziran'dan sonra nasıl bir